Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarih Osmanlı oyuncusuna hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bölüm 6'ya devam ediyoruz. Osman Gazi Kuruluş Osman'a devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Çok uzatmadan. Daha demin çektiydim. Bir daha çekeyim dedim. Hadi bir daha çekelim. Bu da yedek olsun yani. Çekemezsem, bir şey yapamazsam mutlaka ananınkine. Bu ne amına ya? Tövbe yarabbi ya. Ne biçim karılar kızlar var ya. Çapkınlıktır ya bu. Evet arkadaşlar, bir daha çekemezsek, şey yapamazsak yedeğe mutlaka alıyoruz arkadaşlar. Atına binmelisin ve ormanda kayıp olan alplerin yanına gitmelisin. Evet. Ben bunu oynadım çünkü <laughs> hemen geldi aklıma, bak görüyor musunuz? 2 sene önce oynadıydım. 1,5-2 sene önce hemen aklıma geldi. Bize bir baskın yapıyorlardı. Pusu kuruyorlardı şerefsizler. 66 tane okum var lan. Gidelim ya şöyle işte. Ay, ay. Bir bölüm 7 dakikaya geçerse arkadaşlar mutlaka bir bölüm çekiyorum. Video limiti 10-15 dakika olması gerekiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ne oluyor lan? Evet. <clears throat> Aha buradaymış. Burada anasını ağlatacaklar. Her yerde düşman falan filan olacak. Düşmanlar ne oluyor biliyor musunuz? Işınlanacak bak. Burada düşman falan yok. Bir yerden ışınlanacak bunlar. Yani oyun yapımcıları böyle bir şey yapmışlar. Bizim alplerimizi de dizmişler. Hainler. Biz onları alt edeceğiz. Evet bakın birazdan ışınlanacaklar. Ananı ki. Lan ne oldu ya? Evet ışınlandılar. İnşallah okçular yoktur. Aaaa! Attayken daha iyi oluyor ha. Hayret, az kişiler ha bunlar. Çok az kişiler. <clears throat> Oyunun yeni çıktığı zamanlarda 20 kişi vardı. Lan kamera açısını biraz daha iyi yapabilirlerdi ya. Ya şu attan insene Allah aşkına, in şu attan ya. Teke teke gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel lan. <clears throat> Ne kodum.
Sevgilin Glove kullanmana izin vermiyorsa sen de gizli gizli gir.
Bana ne amına koy. <laughs> Bu neydi lan? İyi lan, bir iki dakika sürdü.
Sizinle aynı bölgede oturan yaramaz
Ya amına yeter ya. Buna koyayım, bu ne ya? İkide bir reklam geliyor. Evet. Otağını koru ve Salvador'u püskürt. Evet arkadaşlar, bunda bir kral. Geçenki kralı şey ettiğimiz gibi derken anasını satayım. Gitti de siteye attı. Arada böyle oluyor, anasını satayım. Allah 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 Allah. Ya ne oluyor ya? Ben kimleri öldüreceğim oğlum, ben anlamadım ki. Siyahları mı öldüreceğim? <clears throat> Oğlum ne kadar çok alpim var lan benim. Siyahları öldüreceğim lan. Oğlum öldürsene siyahları. Alplerimin içinde şerefsizler. Aman kodukları. Oğlum ne lan bu, kafam karıştı. Allah! Orada bir karı var. Amına koyayım, o nasıl bir kadın lan öyle? Öldür onu. Allah, karı öldü. Amına kodum hırsızları. Ya oğlum şu kamera açısını anasını satayım, döndürmesi ne kadar zor ya. Karışmıyorum anasını satayım. Alplerim öldürsün bana amına koyayım. <clears throat> Öldürün lan. Nasıl oradan bir yerden fırlıyor öyle ama. Gerek kalmadı arkadaşlar. Alplerim çok kalabalık olduğu için
Geçtim senle dolu.
maalesef öldürdük herkesi. Vallahi benim alplerimin sayesinde hepsi öldü maalesef ki. Yani bu da çok iyi oldu arkadaşlar. Hadi bir bölüm daha yapalım lan. 5 dakika olmuş anasını satayım.
Sizinle aynı bölgede oturan yaramaz kadınları keşfedin.
Ya
Hemen uygulamasını.
Glove.
Allah aşkına bir gidin ya. Bu ne amına koyayım ya. Böyle reklam mı olur ya? Atına binip Bala Hatun'u takip etmesin. Bala Hatun'um ne kaçıyorsun? Ne oğlum, gel lan buraya. Benden kaçmak ha? Benden kaçmak. Ne oğlum, böyle mi üstü gidiyordu lan? Ha. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, bu arada bu Bala Hatun niye böyle çok hızlı koşuyormuş biliyor musun? Bir tane hocanın yanına gidiyor arkadaşlar. Bir hocanın yanına gidiyor. Orada ışınlanıp kayboluyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Işınlanıp kayboluyor. Lan ne kadar hızlı koşuyor ya. Eğer oyunun yapımcıları bunu yürüyerek yapsalardı yarım saatte oyunu anca bitirirdiniz. Evet, devam edelim. Bala Hatun'un yetişelim. Bayağı hızlı koşuyor.
İleride küçük bir kulübe var. Bak ben görebiliyorum sağda. <clears throat> Oraya kadar koşacak o Balatun. Eğer yetişebilirsek Balatun'a size göstereceğim. Işınlanıp kaybolacak ama nereye gitti lan bala? Bakın birazdan kaybolacak kadın. <clears throat> Biz eve doğru gidelim büyük öncelikle. Bak ne kadar hızlı koşuyor lan öyle. Yarış atı gibi anasını satayım. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Evet, Balatun nerede? Evet. Evet, geliyor Balatun. Bakın, iyi bakın. Bakın geliyor, bakın geliyor. EGGS amına koyayım. Kayboldu. Evet. Hokus pokus. Kaybettim aha. Bakın gördünüz mü? Bakın. İster EGG anasını satayım. Böyle şeyler işte bu. Kuruluş Osman'ın EGS işte böyle gizemli şeyleri. Hocam ne haber? Balatun nereye kaçtı hocam? Vallahi nereye kaçtı bilmiyorum ya. Siz nasılsınız? Vallahi ben de iyiyim dedi. Gitti bu kadar. Görev bu kadar. Bir altın, bir altın, bir altın yapabilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca. Balatın'ı geçip evin içini hocayla konuşabilirsiniz. Hemen bir altın, bir altın verebilir size. Haberiniz olsun, 5 altınım var. Bu şuradan bir can basalım kendimize. Kaldı ki buraya da bir tane şey alalım. Ok alalım. 116 tane okumuz oldu. Tamam. Ondan sonra ilerledikçe şunu da alırız arkadaşlar. İleri gidelim. Olmaz. Böyle şey olursa şunu da alırız yani. Kurt almam. Kurt bir boka yaradığı yok. İleri yaptığımda gördüğüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 3 bölümde 3 bölümü 8 dakikada yaptık. 1 dakikası konuşmayla gitti. 7 dakikada 7 dakikanın üstünde geçerse şey falan filan dedik. Bak geçmedi vallahi. Şansımıza çok konuşmadan uzatmadan videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bu bölümden sonra bir tane daha bir bölüm çekeceğim arkadaşlar. Artık onu da ne zaman atarım? Çarşamba attım diyelim bu videoyu. Perşembe günü atacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Cuma günü sabahtan 12'de gelecektir arkadaşlar videomuz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Cuma günü gelecek. Cumartesi pazarda çektim. Pazartesi çekmedim. Cumartesi de gelecek. Pazar günü de yatıştayım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Abone olup kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.